Gülmüyor.
Ee, dilersen seni genel müdürümüze tanıştırayım. Kendisi aynı zamanda eniştem olur. Enişte.
Efendim?
Seni yeni asistanımla tanıştırayım. Bahar Hanım. Bahar Hanım, genel müdürümüz Cengiz Bey.
Memnun oldum Cengiz Bey.
Ne işi var bunun burada?
Nesi var?
Hiç anlamadım. Hoşlanmadığı birini gördü herhalde. Ben hemen geliyorum.
E, yapmam gereken bir şey var mı Mehmet Bey?
Yok, hayır, keyfine bak.
Ah be dedem, ne olurdu sanki sabaha bekleseydik.
Karışmayın benim işime. Çok bile yattım, iyiyim ben.
Maşallah maşallah dede, iyisin.
Abi bir dur ya. Kemal abiyle Bahar abla duyunca ne olacak? Bana kızacaklar. Dur sen de be abi, Allah aşkına seninle uğraşmayayım bir de.
Dellenip dursun soykalar. Ben onların uşakları değilim. Durmam dediysem durmam, işte o kadar.
Duran'ı kimse sevmez değil mi dede?
Öyle gittiğini, öyledir, öyledir oğlum.
Baba,
Sen yarın sabah çıkmayacak mıydın hastaneden ya?
Ya oğlum bir de sen başlama ya. Aklıma esti geldim işte, ne var bunda?
Ee, hoş geldin tabii canım. Da ben de şimdi çıkmak üzereydim baba. Ya bizim Timuçin geldi Eskişehir'den, onu görecektim.
Timuçin mi? Bağımlı değil miydi?
Yok baba, ne bağımlısı ya. Çocuk yeminli baba, hiçbir şeye elini sürdüğü falan yok.
Ben o yeminleri çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim.
Neyse. Sen buradasın değil mi Genco?
Buradayım abi, buradayım.
Tamam. Öyleyse bana müsaade.
Bana bak. Ta takılma. Çakallardan uzak dur. Kendine dikkat et. Bak kaç yaşına geldin oğlum.
Baba. Kaç yaşına geldiysem sen de bana karışma ha? Hadi eyvallah.
Of, bir gün sebebim olacaksın benim sen.
Deme öyle dede ya. Bir çay koyayım, keyfimiz yerine gelsin ha.
Hadi koy bakalım. Şekersiz.
Tamamdır dedem.
Çay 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 çay. Ha, bir de simit simit. Simit de alırız yanına. Dede kapıda simit satayım ben ya.
Şimdi boş ver. Say bakalım İstanbul'un kapılarını hadi.
Tamam. Topkapı.
Evet.
Sen bir gelsene benimle.
Efendim?
Konuşma gel.
Ne yapıyorsunuz?
Konuşma. Sen ne yapıyorsun burada? Amacın ne? Para mı?
Anlamıyorum ben sizi, bırakın beni.
Anlamıyormuş. Ben sana anlatmasını bilirim.
Enişte. Her şey yolunda mı?
Evet. Her şey yolunda.
Aa, ne oldu, ne dedi eniştem sana?
Anlamadım ki. Para falan mı istiyorsun dedi bana.
Birine benzetti herhalde. İyi misin?
İyiyim. Ben gitsem iyi olacak.
Hayır hayır bak. Gerçekten sinirleri bozuk. Seninle alakası yok.
Ne bileyim. Gerildim biraz.
Kalmanı istiyorum. Tamam.
Hah. Dayıcığım.
Canım.
Tanıştırayım. Bahar Hanım, kendisi benim kişisel asistanım. Bahar Hanım, Buket benim yeğenim.
Memnun oldum.
Ben de öyle. Aslında ben de seni biriyle tanıştırmak istiyorum.
Kiminle tanıştırmak istiyorsun?
Bir dakika bekle, ben kendisini alıp geleyim hemen.
Eniştem yüzünden mi böylesin?
Nasılım?
Tedirgin.
Yok, iyiyim ben.
Tamam, iyi ol.
Heh, dayı, tanıştırayım. Kemal, Mehmet dayım.
Memnun oldum.
Memnun oldum Kemal. Merhaba. Kemal.
Bahar.
Memnun oldum.
Ben de.
Memnun oldum. Biz sizle daha önce tanışmadık değil mi?
Yo, hiç sanmıyorum.
Ee, Kemal, ben Sinem'i gördüm. Yanına gidelim mi?
Olur, gidelim. Tekrar memnun oldum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu sezon genel olarak daha sportif çalıştık. Yani gençlere hedef aldık diyebiliriz. Umarım karşılığını görürüz.
E, görürsünüz tabii Mehmet Bey.
Dur tahmin edeyim. Sen en çok bunu beğendin.
Yani sadece gözüm takıldı.
Denemek ister misin?
Yok.